Öf Tiki, orada otobüs var, bineriz, o kadar da sevinme hacı. Uhu.
Vallahi bunun fiyatı iki yüz T L. Efendim.
He he sana tokatlara papçun. Aa.
Sizi okuldan atacağım. Ah! Ha ha ha! Ha ha ha!
Anneciğim.
Koş Tiki.
İstanbul muhafız rüyası. İyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul muhafızları.
Gürgen, biraz da sen kazmak ister misin?
Ne? Ben mi? Yok. Ee, canım istemiyor da Hasan. Sen devam et.
Düşünsene, bu fidan büyüyüp kocaman bir ağaç olacak.
Ee?
Belki ileride gelip dallarına salıncak bile kurabiliriz.
Hmm. Ee, bak şimdi fikrim değişti. Biraz da ben kazmak istiyorum. <laughs> Hasan baksana. Güzel mi? Eski püskü bir şey. Senin olsun al.
Hmm, bence öğretmene göstermeliyiz.
Ha, ya, ha, hop, ha.
Aa.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Aa Zeynep, hani bugün ders çalışacaktın?
Kütüphanedeydim de işim erken bitti. Ben de yardıma geldim.
O kitap nedir?
Mısır medeniyetlerini anlatan bir kitap.
Ha, ya, haya. Mumyalar, piramitler, gizli hazineler. Oh, mumyalar mı? Aa!
Merak etme Ali, bu sadece tarihi bir kitap.
Merak etmiyorum. Elif gibi bir arkadaşım varken mumyalardan korkmama gerek yok.
Ha?
Hoş geldin patron. Nasılsın?
Çok moralim bozuk Azmi.
Ne oldu ki?
Bugün sınıfça fidan dikmeye gitmiştik.
Hı?
Eski bir çömlek buldum ve Hasan'a verdim.
Hı? Kırdı mı yoksa?
Keşke kırsaydı.
Ha?
Öğretmene verdi. Meğer o çömlek tarihi bir esermiş Azmi.
Tarihi eser mi?
Düşünsene Azmi, tarihi yok etmeye çalışırken tarihi eser buldum. <laughs>
Keşke hiç vermeseymişsin patron. Sen yokken yeni aldığımız kitaplığı kurdum. Oraya süs diye koyardık.
Azmi, bunları da nereden buldun? Hı?
Bir milyoncudan aldım patron.
Belli oluyor Azmi. Hepsi yamuk bunların. Hiçbir değerleri yok.
Ama patron, değerli şeyler çok pahalıydı.
<laughs> Azmi, aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Yoksa Hasan'a verdiğin çömleği geri mi alacağız patron?
Hayır Azmi, o nerede bilmiyorum ama değerli eserleri para vermeden nasıl alacağımızı biliyorum. <laughs>
Yeni bir planın mı var?
Henüz değil. Biraz yalnız kalıp düşünmem lazım.
Heyecanla bekliyorum patron.
Azmi, hadi nerede kaldın?
Geldim patron. Patron, alışveriş arabası mı aldın? Yaşasın! Ha? Ama bunlar biraz büyükmüş.
Çünkü Azmi, bu gördüklerin son icadım. Al ver üç bin. Bu harekete duyarlı akıllı araçlar sadece malzemelerimizi taşımayacak Azmi.
Hı?
İstanbul muhafızlarını kıskıvrak yakalayıp sepetlerine hapsedecek. <laughs>
Peki nereye hedef alıyoruz patron?
Tabii ki İstanbul Arkeoloji Müzesi'ni. <laughs> Orada o kadar çok tarihi eser var ki değil kitaplığı bütün evi doldurabiliriz.
Ha?